Evet arkadaşlar, kanalımdan hepiniz hoş geldiniz.
Balık ıslaklar ne güzel gidiyor.
Bugün sizlerle birlikte salıncak yapımı.
<laughs>
Sizlerle birlikte. Önce şöyle yatalım. Uyuyalım.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa, hoş geldin Semra. Otursana.
Yok, oturmayayım.
Kokoreç yer misin?
Hadi bakalım.
Sabah sabah.
Arkadaşlar ilk önce yapacağımız
Ne bileyim ben. Peki bir şey içer misin?
Hayır, içmeyeceğim.
gereken
Ben öylesine bir uğradım.
İyi ettin. Akşam ne yaptınız? Balıkları yediniz mi?
Yok, yemedik. Çok ıslaklardı. Kurusun diye balkona astık. Bu akşam yiyeceğiz.
Anlamadım.
Çok alemsin yani, yedik tabii. Bizimkiler çok teşekkür etti.
Değil canım. Bir daha isterlerse yine gideriz, tamam mı?
Çok ıslaklar diye, kurusular diye, balkona astık diye.
Sen
<laughs> Lan ne laf biliyor kız ya.
Neyse, ben daha fazla alıkoymayayım seni işinden. Görüşürüz sonra.
Tamam. Şey diyecektim ben.
Çok ıslakmışlar.
Bugün işte biraz dolaşacağım da.
Tamam o zaman saat 3'te aynı çay bahçesinde buluşuruz.
arkadaşlar şöyle.
Tamam.
Oldu. Hadi
Bir daha ben
Tamam.
görüşürüz.
dolabı buldum öyle söyleyeceğim.
Hoşça kal.
Görüşürüz, sağ ol.
Çok ıslaktı balıklar işte balkona astık diye kurusular diye diyor.
Ne?
<clears throat>
Fevziye.
Günaydın.
Günaydın. Semra nerede?
Dışarı çıktı.
Daha sabahın 9'u, nereye gitti böyle?
Sen daha iyi değilden geldi.
Çıkıyorum dedi, çıktı gitti.
Tamam da 11-12'den önce kalkmayan kız bugün sabahın 9'unda nereye gitti?
Sen de her şeye kulp takar oldun Allah aşkına.
Ama bak kızımız 7 yaşlarında, Allah muhafaza başına bir iş gelir.
Cengiz.
Ne?
Abi çayını iç soğudu.
Dur.
Tamam, ben de güveniyorum ama içerideki insanlara nasıl güveneyim?
O da soğuk içiyor
Hadi
Kızım bana her şeyi
zaten.
abi gel.
anlatıyor. Onun için son
Dur.
O da soğuk içiyor zaten.
derece güveniyorum. Ben de ona gereken şeyi konuşuyorum.
Sana gereken şeyi konuşuyorsun peki.
Ben de özledim, ben de resmim aşk alemde sana koşmak
Aman sen de Allah'a bırak. Hadi sen yüzünü yıka, ben de kahvaltı yapayım.
Evet arkadaşlar böyle bir şey oldu.
isteyim. Gelme mutlu benimle.
Uykum geliyor ya, böyle var ya. Sanki hiç uyumamış gibi.
Böyle bir salıncak yapımı. Neyse.
Ha, şey.
Evet arkadaşlar şu an salıncak yapımı çok güzel oldu aslında.
Bu adamı görsen tanıyamazsın şimdi. Ölecekmiş oğlu böbreğini vermişler.
Buraya çok güzel şeyler yaptıracağımı düşünüyorum. Burası neresi? Şehir. Veya orada neresi var? Galiba salıncak. Çıksın şöyle. Tamam neyse. Çok güzel bir yer yaptıracağım. Aslında bugün cam yaptıracağımı düşünüyorum. Kız kız.
Ne oldu lan?
Veya ne kadar da sesi var. Tamam.
İstersen cam kapatayım.
Kapat.
Tamam tamam. Tamam çıkalım.
Süre Gündem Futbol'da sizlerle birlikte olacağız. Süper Lig'de 28. hafta maçlarının heyecanı devam ediyor. Bugün saat 13.30'da Büyükşehir Belediye Erzurumspor Fatih Karagümrük maçıyla heyecan başladı.
Evet arkadaşlar şöyle atalım.
Hemen şöyle bir programı ekrana getirelim. O mücadele 2-2'lik beraberlikle noktalandı.
Eğer siz şöyle yapıyorsanız
Son derecede keyifli, güzel bir maç oldu ve programımız içerisinde bu mücadelenin özet görüntülerini de ekranlarınıza taşıyacağız.
1 1 1 nasıl arkadaşlar, o da bir şey. Ama bence şöyle
Hoş geldiniz. Hemen şöyle bir beraber bakalım tabloya. Dün itibariyle Gaziantep Futbol Kulübü Gençler Birliği'ni 2-1 mağlup etti.
999 yazıyoruz.
Beşiktaş Malatya deplasmanında Yeni Malatyaspor önünde 1-0 kazandı.
Girelim.
Maçın ilk Fatih Karagümrük maçı 2-2 sona erdi. Şu sıralarda Demir Grup Sivasspor, Atapaşa Hatayspor ve Medipol Başakşehir İttifak Holding Konyaspor maçları başlamış durumda.
Başka bir köy arkadaşlar girdik. Ya ben şunları atayım.
İlk saniyeler oynanıyor.
Çünkü bunlar ben çünkü şehrin kralıyım.
Saat 19'da akşam bölümünde HES Kablo Kayserispor, Çaykur Rizespor ve MKE Ankaragücü Galatasaray maçları oynanacak ve Perşembe gününün programı saat 16'da Aytemiz Alanyaspor Göztepe ve Kasımpaşa Trabzonspor maçları var.
Ben şeyleri çok seviyorum. Altın nasıl olan şey. Ben size siktir git.
Akşam bölümünde saat 19'da Fenerbahçe Fraport Antalyaspor karşılaşacak.
Burası benim evim arkadaşlar.
Yukatel Denizlispor haftayı kaybetti.
Şöyle kapatayım.
Hemen isterseniz şu
Siktir.
Uykum geliyor ben.
sıralarda başlayan maçların 11'lerini de ekrana getirelim. Takımlar hangi 11'lerle mücadelelerine başlıyor?
Erken de kalkıyoruz ya. Önceden daha geç kalkıyorduk.
Demir Grup Sivasspor, Hatayspor ve Başakşehir Konyaspor
Arkadaşlar şimdi
Uykumuzu aldı mı bugün?
mücadeleleri 16 itibariyle
yeni bir şehir
Şaka yaptım sonra.
başladı. Demir Grup Sivasspor'un 11'i Ali Şaşal, Ahmet, Robin Kamara, Uğur, Kral Demir Hakan, Faysal Fajr, Boyd, Gradel ve Yatabare 11 ile mücadeleye başladı.
var galiba. Burası benim evim olsa. Bu kadar güzel. Eğer köyler gelirse onların şey.
Demir Grup Sivasspor değerli futbol severler ve Atakaş Hatayspor'da Demir Kale'de Koko, Pilon, Pablo, Katranis dörtlüsü savunmada, Saki, Amit, Ribeiro orta alanda, Akintola, Selim kanatlarda, Gün en uçta gol silahı Atakaş Hatayspor'un.
Şöyle yeni bir şey yapacağım şöyle. Elması da daha aşağı yapacağım. Kır.
Ve Medipol Başakşehir İttifak Holding Konyaspor mücadelesinde ev sahibi Başakşehir'in 11'i Volkan Kale'de Ömer Ali Pong, Epriano Hasan Ali dörtlüsü savunmada, Mehmet Topal Mahmut, Berkay orta alanda, Aleksic Deniz kanatlarda, Crivelli en uçta ve hemen rakip İttifak Holding Konyaspor'un 11'ini aktaralım.
Şunu.
Eray, Skubic, Ahmet, Abdülkerim, Guilherme, Gevtovic, Diomande, Sekilika, Amir, Çikalleşi ve Datsi 11 ile İttifak Holding
Bu sene var ya, bu sene geçen sene çok insan öldü. Çok tanıdık insanlar da öldü.
Ya çok tanıdık insanlar.
Konyaspor maça başlamış durumda.
Allah evet.
Allah.
Sevgili Fatih, bir maç yayını gibi başladık ilk girişte ama heyecanlı maçlar oynanıyor.
Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatırsınlar.
11'leri de aktarmak istedik değerli futbol
Tamam.
Senin bu heyecanın o kadar güzel ki izleyenler de alıyorlar o heyecanını maç yayını gibi.
severlere.
İşte o spikerliğin verdiği o güzellikler olsa gerek. O yüzden bu kıymetli. Maçlar şöyle giderek bu heyecanı yaşayacağız.
Hastalıktan, ani ölümlerden,
Mesela Erzurumspor maçı çok
Her hafta
çok
keyifliydi.
yani kesinlikle. Yani
Da Ömer Döngeloğlu ölmüş.
koronavirüsten olan insanlar da var.
maçın performansı, takımlar yavaş yavaş belki Beşiktaş'ın
Ömer Döngeloğlu hocaydı. Evet arkadaşlar, Ömer
Şimdi kaldırırsan
maçta
Döngeloğlu hocaydı. O da öldü.
yaparım da şey yüksek.
baktığımız zaman Beşiktaş'ın futbolda biraz ortaya çıkamadan
Allah rahmet eylesin.
Hastalık şey.
şaşırttı.
Hasta olan insanların sayısı yüksek.
Yani birkaç oyunu yetmemesi Beşiktaş'ın
12 bine çıktı ya, 6,5 geldi. Millet hastalanıyor.
Mekanları da cennet olsun.
feda etmesi, Trabzonspor'un da Fenerbahçe maçında ettiği gibi, Sergen Hoca'nın da 45 dakikaya feda etmesi,
Sizinki de öyle. Çünkü
Şimdi
ikinci yarı işte zorlaştırması.
ani bir trafik kazası olabilir.
okulları yeniden iptal eder her yeri, görürsün bak.
Bu yüzden iyi futbol çok önemli.
Bir hafta deneyecekler şimdi, her yeri kapatacaklar ya.
Bunun için tercihler önemli. Yani teknik adamların hangi oyunu, hangi felsefeyle, hangi futbola ulaştıklarını çok önemli.
Oo.
O yüzden belki bir maçlık görülebilir ya da Denizli maçındaki ilk yarıda 3-0 yakalayan Beşiktaş'la Malatya maçında dakika
Allah göstermesin ya.
Evet ya.
gereğini yapmayan Beşiktaş arasındaki farkı mutlaka burada tartışmalıyız. Maçlarda hem takım olarak hem de bireysel olarak birçok heyecan artmaya başladı ve daha keyifli maçlar izlemeye başladı.
Şöyle.
En azından gerilimi yüksek maçlar. Beşiktaş'ın son 10-15 dakikasında Malatya'nın hırsı bile görülmeye değer.
Az sonra zaten maçın özetini de
Şurada maç vardı değil mi? Bakalım.
Allah görüyor musun beyaz?
Hayır yani orada az önce yakın planda elini görmek istiyorum.
Sarılı var.
Alçı mı var, özel bir şey mi?
Evet, alçı olmaz.
Kart mı var, ne var acaba?
Alçı olmaz, sargı olur. Sert sargı olur.
Acaba ne?
Alçı oldu mu çünkü rakibi için tehlike oluşturur.
Tabii tabii.
Elmas daha güzel.
Alçı olmaz da sert salgı, sargı yapıyorlar.
Böyle o şeyler yapıyorlar ya, onlardandır belki.
Peki Galatasaray'ın 11'ini verelim. Şimdi onun üzerinden az evvel ben ani bir değişiklik olunca maçlara döneceğiz arkadaşlar.
Yine eğer şey varsa.
Galatasaray'ın mesela boş.
Formda iki klas oyuncusu diyeyim Haldun abi.
Evet.
Bu mevki için, teknik adamlar için çok büyük avantaj. Formda oyuncuların olması çok büyük avantaj. İşine geliyor. Yani Etebo çıksa yeri hazır.
Şimdi Fatih Hoca'nın oyun sistemi için çok önemli bir oyuncu. Yani daha doğrusu o bölgede oynuyor. Şöyle söyleyeyim.
Galatasaray'ın mı?
Fatih Hoca 4-1-4-1 oynuyor çünkü.
Bir adam vardı biliyor musun?
Yani 4 savunma bir oyuncu o Taylan'dı.
Devamlı konuşuyordu böyle bacaklarından tuttuydu hatta.
Şimdi Etebo'ya döndü. Yani şunu söyleyeyim ben, yani ben Taylan'la Etebo arasında benim tercihim her zaman Taylan.
Hakem de o. Neydi o adamın ismi ya? Hakem de o hakem.
Onu net söyleyeyim yani. Her zaman Taylan.
O yok galiba.
Aa, bıraktı hakem diyor.
Ama hoca belki maç trafiğinde
Ee,
Neydi o adamın ismi ya?
ileride daha fazla ihtiyaç duyacağım oyuncu şu andaki pozisyonu itibariyle, formu itibariyle yarar düşüncesinde
Ben senin dediğini biliyorum. Bacaklarından vurdu adam.
ee.
olabilir. Ama ben Taylan'ın daha önde olduğunu düşünüyorum.
Hakem de o hakem. Futbol hakemi.
Çok konuşuyordu galiba.
Etebo'nun genel futbol
O muydu?
Serkan Çakır değil benim.
karakterinde de böyle hani gol pasları vermek, ondan sonra gol atmak falan
Evet
O adam bıraktı
gibi şeyler
arkadaşlar.
işte.
yok ama Taylan o noktada bence biraz daha bana göre ama sonuç itibariyle onunla çalışan hocası Etebo'yu daha önde görüyor olabilir.
Hmm.
Ben genel perspektiften bakıyorum. Yani benim oyuncum Taylan.
Şimdi cani bir şey.
Yalçın mıydı?
Aa.
Milli takım da var tabii şimdi bizim Türk mü? Bu arada Sivas hata sağ kanattan orta uzaklaştırma doğru.
Çok kötü bir orta.
Ya unuttum adamı.
Kötü, sert ve kötü bir orta.
Biliyor musun? Hakem de o adam.
Şu anda dediği gibi orta yapan
Alçak boylu.
Hmm.
oyuncu da Boy.
Bu orta kültürümüz Türkiye'de maalesef çok gelişmemiş. Yani bütün takımlarda var işte. Fenerbahçe'de diyoruz ya, Caner gibi bir oyuncu isabetli
Ha, Ronaldinho olmasın o?
<laughs> Bir öğretmen vardı ya Erman öğretmeni.
bir orta yapıyor. Az önce aslında onu söylemeyi de unuttum. Bak Caner'den hocam
Ömer'di. Ömer'in
Bilersin hep onu söyleyeyim.
Öğretmen neydi?
Bunu Malatya'da çok göremedik açıkçası.
öğretmeniydi.
O zaman yine bir dönelim isterseniz.
Evet.
Önce maçın özetini izleyelim. Sonra maç üzerine yorumlarınızı rica edeceğiz.
Benden de alacak. <laughs>
Yeni Malatyaspor Beşiktaş maçını bir hatırlayalım.
Alacak mı alacak öğretmen olmuşlar ya.
Malatyaspor ata.
Evet arkadaşlar.
Tete Wellington mücadelesi, karar faul.
Şeyimi çok zenginleştireceğim.
Yemiş kendi bayrağını kaldırdı yardımcı hakem. Tete Wellington'a faul yaptı. Larin, Gezal, Gezal Ertaç. Kale çizgisine indi Gezal.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Ertaç var uzaklaştırdı.